Harika bir seçim. Carlos Alcaraz tenis dünyasında adından sıkça söz ettiren genç yaşına rağmen elde ettiği başarılarla tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Son günlerdeki performansıyla da gündemden düşmeyen Alcaraz korttaki hırsı zekası ve inanılmaz yeteneğiyle izleyenleri kendine hayran bırakıyor. Her maçında rakiplerini zorlayan beklenmedik vuruşlarıyla nefes kesen anlara imza atan Alcaraz sadece bir tenisçi değil, aynı zamanda bir spor ikonuna dönüşüyor. Onun enerjisi ve azmi genç sporculara ilham verirken her yaştan tenis severe de heyecan dolu anlar yaşatıyor. Alcaraz'ın korttaki her adımı attığı her top yeni bir rekorun habercisi olabilir. Geleceğin efsanesi olarak görülen bu genç yeteneğin gelişimini yakından takip etmek için doğru yerdesiniz. Carlos Alcaraz'ın korttaki büyüleyici yolculuğunu kaçırmayın. En güncel haberler, maç özetleri ve özel analizler için hemen Haber Story kanalımıza abone olun ve spor dünyasındaki bu yükselişe siz de ortak olun.